Efendim bu çiçeklerle harika görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Yani nergislerin son zamanı.
Nasılsınız?
E, olabildiğince koklamak istiyorum.
Kendiniz mi aldınız?
Evet. Arkadaşıma gidiyorum. O yeni bir yere taşındı. Ona bir hayırlı olsun.
Bir imaj değişikliği görüyorum sanki, böyle ufak tefek de değiş- <laughs> değişiklikler var.
Yok, bugün öyle bir şey oldu. <laughs> Yani e, saçlarımı zaten kestirmiştim de görmemişsiniz demek.
Çiçeklerin enerjisi yüzünüze vurmuş. Siz de çiçek...
Bence o sizin gönül gözünüz.
<laughs> Neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor?
<laughs>
Yoğun bir şekilde hem magazin gündemi hem işler çok yoğun devam ediyor. Nasılsınız?
E, aslında ben bir diz ameliyatı olduğum için biraz ara verdim. E, konser yapmıyoruz şu anda. Şubat'ın ortasından sonra. Ee, onun haricinde diz ameliyatı olduğum için bir buçuk aydır evet e, sahne yapmıyorum.
Bir süredir efendim sahnelerimiz yok.
Hani bana Türk performans yasağı koydular. Geçen hafta da aslında imza günümüz falan vardı fakat çok hastalandım. Şu anda acayip bir salgın var. Biraz ona herhalde yakalandım ama daha kolay atlattım.
Dikkat ediyor musunuz? Mesela bazı kişiler artık maske takmaya tekrardan başladı.
Ediyorum evet. Ee, biz pandemide bile takmadık aslında, dizi çekimlerimiz devam ediyordu. Ama e, ne bileyim, iyi bakıyorum kendime, iyi besleniyorum falan ama böyle bir rüzgarı geldi geçti. O yüzden imza gününü de yapamadık ama Naninom'la ilgili biliyorsunuz. E, çocuklar için yaptığım Naninom albümünün imza günü vardı. E, onu yapamadık. Çocuklarla temas edeceğim yani hastalık falan geçirmem.
Aksayan işler oldu zaten. Sadece orası da değil, onun haricinde de birkaç tane daha böyle aksayan işlerimiz hem ameliyattan dolayı hem de şeyde.
Onu zaten ayırmıştım ama hani son beklemediğim bir şeydi o. Biraz hastalanınca ertelemek zorunda kaldık. Şimdi iyiyim, daha iyiyim. Önümde yeni e, planlamalarım var.
Biraz magazin gündemiyle ilgili birkaç soru sorsam size.
O kadar, şu anda o kadar böyle hani kendi işlerime odaklıyım ki magazinde ne oluyor ne bitiyor hiç bilmiyorum.
Takip edebiliyor musunuz? Rekabet kurumu, işte sinema sektöründe oyuncularla, menajerlerle şu an böyle bir denetim, bazı işte şirketlere kayyumlar. Peki efendim, sizi çiçeklerinize uğurluyoruz.
Hadi tamam yeter. Hadi görüşürüz. Tamam.
Teşekkür ediyoruz. Sağ